Arkadaşlar herkese merhaba, ben Ali Berk. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimden gelen yorumları size yapıyorum. Sonra nasıl yapıldığını gösteriyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet, birinci yorumumuzda e, T Burak, benim yakın arkadaşım, uçma sihiri yap demiş. Hemen önce izliyoruz, sonra gösteriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi izledik. O zaman nasıl yapıldığını hemen gösteriyorum. Şöyle bir açı ayarlayayım, size göstereyim. Evet arkadaşlar, açıyı ayarladım. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle ayaklarımı da göstereyim. Nasıl yaptığımı da geçeceğim. İlk yine göstereyim size. Şöyle ayarlıyorum. Terliğimi giyiyorum. Evet, herhangi bir ayakkabıya ihtiyacınız var ya da terliğe, fark etmiyor. Şöyle arkadaşlar, bence görmüşsünüzdür. Şöyle kapıyı kapatayım. Şöyle gördüğünüz gibi ayağım yerden kalkıyor. Nasıl oluyor? E, terlikte sıkıntı var. Şimdi terliğe ben lastik bağladım şöyle. Tuttu. Ben e, sadece bu terliği bir ayağıma giydim. Yani sağ ayağıma giydim şu açıdan. E, diğer ayağımda dışarıda doğru, dışarıya doğru yere basıyordum. Yani şu şekilde diğer tarafını. Şöyle yapıyordum, kalkmış, şöyle kalkıyordum. Kendim uçuyormuş gibi gösteriyordum. Zaten bunu da şey yapınca şöyle tekrar göstereyim. Bakın diğer ayağım dışarıda. Şu şekilde terlik. İki ayağımı tutturdum. Şöyle uçma efektini verirsiniz. O zaman hemen ikinci yorumumuza geçelim.
Evet, uçmayı gösterdik. Şimdi ikinci yorumumuza geçiyoruz. Ee, B J K Kraliçe diye biri. Tanımıyorum. Yani tanıyorumdur ama isminden anlamamışımdır. Ya işte her neyse. E, kalemi büyük demiş ama zor bir kalem büyük demiş. Kırılmadan. Kırılmadan büyük demiş. O zaman önce izliyoruz, sonra gösteriyoruz. Orada üç kalem kullanmış. Tekrar. Evet, izledik. Şimdi nasıl yapıyorum? Zor dediği için üç tane kalem. Şöyle şu şekilde. üç tane kalemi lastikle şey, e, tutturdum. Büküyorum. Zaten ben önceki videoda göstermiştim nasıl olduğunu. O izlememiş herhalde. Şöyle şu şekilde. Bükmüyorum aslında. Bükme efektini veriyorum. Şöyle. Serçe parmaklarımla tutunca diğer parmaklarımı büküyormuş efekti veriyorum. Ama şu şekilde. Evet, üçüncü yorumumuz el hareketleri demiş. Size ben bir tane göstereyim sadece. Gördüğünüz gibi dört parmağım var. Şimdi orta parmağımı tak çıkardım. Sonra şu serçe parmağımı taktım. Evet, nasıl yaptım? Önceden ön hazırlık. Şu şekilde elinizi yüzük parmağınızın üstüne koyacaksınız. Sonra şu şekilde görünmeyecektir zaten. Bunu da orta parmağınız gibi orta parmağınızı şuraya şöyle yapacaksınız. Sonra çıkarıyormuş gibi yaparken tam buraya takıyormuş gibi yapacaksınız. Sonra elinizi indireceksiniz. Bu efekti vereceksiniz. Evet. Yani bir tane daha var şöyle. Bu nasıldı? Yok. O nasıldı ya? Ha, evet. Böyleydi.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.